Merhaba arkadaşlar, Herşey Burda TV kanalına hoş geldiniz. <clears throat> Bu videomda sizlere telefonumuz veya tabletimiz arkadaşlar internete bağlı gözüküyor ama internete girmiyor. Wi-Fi'ye bağlı gözüküyor ama internete bir şekilde girmiyor. Sürekli ağ bağlı değilsiniz diye hatalar veriyor ve hiçbir şekilde telefonu açıyoruz, kapatıyoruz falan filan. Hiçbir şekilde internete girmiyor. Bunun çözümü nasıl yapılır onu anlatacağım. Arkadaşlar Android 10'a kadar sanırım olanları anlatacağım. Bir de Android 10'dan sonrakiler biraz farklı, onları da anlatacağım arkadaşlar. İkisini de anlatacağım. Yani ilk videoyu izleyip benimki olmadı deyip şey yapmayın. Devamında Android 10'dan sonraki çözüm yöntemi de var. Onu da izleyin. O şekilde telefonlarımızdaki bu problemi gidereceğiz. Cidden sıkıntı oluyor ama çok basit bir yöntemi var. Hızlı şekilde yapacağız. Ve bu sorundan hep beraber kurtulmuş olacağız değerli arkadaşlar. Telefonumuzun ayarlar kısmına giriyoruz. Girdikten sonra Wi-Fi bölümünü seçiyoruz. Seçtikten sonra bağlı. Normalde benimki de dün hiçbir şekilde girmiyordu. Ben de çözüm yöntemini buldum ve girdim. Hani bu şekilde bağlı gözüküyor ama internete girmiyor. Şu an bağlı olduğu Wi-Fi ağını seçiyoruz. Üzerine tıklıyoruz. Belirli bir müddet tuttuktan sonra ağı değiştir bölümü geliyor. Ağı değiştire tıklıyoruz. Tıkladığımızda şu aşağıda gelişmiş seçenekler göster bölümü var. Oraya tik atıyoruz. Daha sonra herhangi bir şey yapmadan şöyle aşağı doğru iniyoruz. Burada IP ayarları çıkıyor. IP ayarlarına tıkladıktan sonra statik bölümünü seçiyoruz. Statik bölümünü seçtikten sonra aşağı doğru iniyoruz. Burada DNS1 ve DNS2 bölümleri var. Arkadaşlar sizde DNS2 şu şekilde 192, 168, 1.2 ya da daha farklı şekilde gelecek. Biz bunu 8.8.4.4 olarak değiştireceğiz. Yani Google'ın DNS ayarlarını buraya gireceğiz. Bunu kaydet dedikten sonra problemimiz çözülecek. İnternete bağlanabileceğiz. Hiç herhangi bir sorunumuz da kalmayacak. Dediğim gibi burada sizinki korkmayın, herhangi bir şey olmayacak. 8.8.4.4 olarak değiştirdiğiniz anda internetimize bağlanacağız. Arkadaşlar Android 10'a kadar sanırım bu şekildeydi. Android 10'dan sonraki 11-12'lerde falan da farklı şekilde oluyor. Biraz değişik onlardaki ekran. O yüzden şimdi diğer telefonumda onu anlatacağım. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar tekrardan. Bu da Android 12.5 olan sürüm olan telefonum. Buraya geldik. Burada da tekrar yine ayarlar kısmına gireceğiz. Girdikten sonra Wi-Fi bölümünü yine seçiyoruz. Tekrar tıklıyoruz. Üzerine, özür dilerim. Şuradaki ok işaretine basıyoruz. Ekranımız geliyor. Ekranımız geldikten sonra burada da yine direkt IP ayarları bölümü var. Gördüğünüz gibi burayı seçiyoruz. Burada statiği seçiyoruz. Statiği seçtikten sonra biraz önceki ayarlarımız çıkıyor. Burada da yine gördüğünüz gibi DNS 2 8.8.4.4 olarak seçtiğimiz zaman internetimize bağlanıyoruz. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Bir önceki videoda kaydet butonu vardı. Onu kaydet dedikten sonra ayarlarımız kaydoluyor. Burada da şu yukarıda OK işareti var. Buna bastığımızda girdiğimiz DNS ayarları kaydedilmiş oluyor. Böylelikle telefonumuzdaki bu sıkıntıdan kurtulmuş oluyoruz. Bizleri izlediğiniz için sizlere teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Beğenmediyseniz de yorum yapabilirsiniz. Sıkıntı yoktur. Her türlü eleştiriye açığız arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz olursa da yazın. Hemen çözmeye çalışalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.